Bir yerde fuhuş almış götürdüyse orada kıtlık olur. Orada bereketsizlik olur. Millet yollarda fuhuş yapıyor şimdi. Evet. Yollarda. Ben altmış üç yaşındayım. Gayrimeşru bir hayatın içinden gelmiş bir insanım. Ben yirmi beş yaşına kadar gayrimeşru bir hayatın içerisinde yaşadım. Benim yaşadığım gayrimeşru hayatı daha şu anda dahi ben bu benim seviyemde demiyorum. O zaman dahi her şeyin bir adabı, usulü, bir kaidesi vardı. Bu kadar adapsızlık, bu kadar, bu kadar usulsüzlük, bu kadar bayağılık yoktu. Bayağılık akıyor her yerden şu anda. Bayağılık akıyor. Bu toplum bizim, gelecek bizim. Torunlarımız yaşayacak bizim. Bizde başka bir pasaport yok. Bizim Amerika'da, Amerika'nın Miami'sinde bizim orada bir yazlığımız yok. New York'ta bizim dairemiz yok. Bizim Kanada'da çiftliğimiz yok. Bizim Almanya'da bir şirketimiz yok. Bizim başka bir yerde bir yatırımımız yok, bir şeyimiz yok. Biz bu vatanın çocuklarıyız. Bu toprakların çocuklarıyız. Biz bu toprakta öleceğiz yine. Bizim çocuklarımız bu toprakta yaşayıp büyüyecekler, ölecekler. Torunlarımız bu toprakta yaşayacaklar, büyüyecekler, ölecekler. Torunlarımız bu topraklarda evlenecekler. Onların da çocuklar olacak. Biz bu toprakların kadim milletiyiz. Kadim. Bizim gidecek başka bir yerimiz de yok. Düşünmedik de zaten. Düşünmedik de. Ben kendim düşünmedim hiç. Ben şimdi her şeyi satar savar gider Bosna'ya yerleşirim. Her şeyi satar savar gider Makedonya'ya yerleşirim. Her şeyi satar savar, büyük bir çoğunluğunuz da bunu yapabilir. Gider bir yere yerleşiriz biz. Yerleştiğimiz yerin Allah'ı ayrı mı? Yerleştiğimiz yerin Allah'ı ayrı mı? Ama sen kalkacaksın, elin Johnny'sini alkışlamamı istiyorsan alkışlamam. Emperyalizme boyun eğmemi bekliyorsan boyun eğmem. Kur'an sünnet ne diyorsa onu söylerim. Hoşuna gitmiyormuş. Yürü defol git, nereye gidiyorsan git, beni ilgilendirmez. Kur'an bu, sünnet bu, imamların içtihadı bu. Kalkacaksın, kadınlar ay halinde de namaz kılabilir. Ay ne kadar ilerici bir hoca oldu. Şerefsizin teki oldu. Ne ilericisi? Sapığın teki oldu. Ne ilericisi? Dini ifsad eden kimse oldu.
Ne ilericisiymiş? Ha, sarhoş olmadığın kadar içersen haram değil. Ya utan bunu söylerken. Nasıl ilahiyatçısın sen? Nasıl hocasın sen? E ben bunu söyleyince bırak onu ya zaten. Kim o? Mustafa Özbağ değil mi? Evet tamam biliyoruz ya, ya bırak ya. Öyle desen ne olacak benim için? Umurumda değil. Benim söylediğim hak olsun yeter ki. Her türlü uyuşturucu, aklı zail edici, giderici her şey küçüğünden büyüğüne haram kardeşim. Küçüğünden büyüğüne haram. Bitti. Fuhuşun her türlüsü haram kardeşim. Bitti. Kumarın her türlüsü haram kardeşim. Bitti. Şans oyunlarının her türlüsü haram kardeşim. Bitti ya. Bitti, bu kadar basit. Eşcinsellik haram kardeşim ya, bu kadar bitti. Bitti ya. Müslümanın Müslümandan faiz alıp vermesi lanetlik bir iş. Bitti. Allah onlara lanet etsin. Bana ne ya? Eşcinselliği alkışlayacağız. Doğuştan geliyormuş diyeceğiz. Değil ya. Lanetlik bir durum. Allah eşcinsellikte ısrar edenlere lanet etsin. Bitti bu kadar. Dilimi mi sakınacağım, sakınmayacağım. Verin mahkemeye veriyorsanız. Verin mahkemeye. Bunlara bu cesareti verenlere de Allah lanet etsin. Bunlara cesaret veren var çünkü. Kim var? Batılılar var. Yani Çekoslovakya dahi İstanbul Sözleşmesi'ni imzalamadı ya. Macaristan imzalamadı ya. Macaristan imzalamadı. Çekoslovakya imzalamadı. Yani Avrupa ülkeleri, yani ahlakını bozmamış olanlar imzalamadı. Yani Putin ne? Ortodoks veya ateist değil mi? Putin dahi imzalamadı ya. Putin eşcinselliği, eşcinselliği devlete karşı baş kaldırma olarak gördü. Putin, Putin. Vatan hainliğinden yargılarım dedi eşcinsel olanları dedi. Ya benim gibi bir adamdan bunun alkışlanmasını beklemek taştan, taştan bildiğiniz taştan meyve beklemek gibi bir şey bu.
Bana yakışmıyormuş. Ben çok yakıştırıyorum. Ben böyle Kur'an ve sünneti avazım çıktığı kadar bağırmaktan çok hoşuma gidiyor. Mutlu oluyorum. Dilimin güdük çıkmamasından dolayı Cenab-ı Hakk'a hamd ediyorum. Diyorum ki ya Rabbi sana hamd ediyorum. Bana o cesareti vermişsin. Bana o feraseti vermişsin diyorum. Yani ben, bana o korkaklığı vermemişsin. Yani kimden korkacaksın ya? Eşcinselden mi korkacaksın? Kimden korkuyorsun? Eşcinselden, öyle mi? Ulan o Allah'tan korkmamış, peygamberden korkmamış, toplumdan korkmamış, çekinmemiş. Affedersin bilmem nelik yapmaya çıkmış. O korkmamış. Ben Allah'ın emrini söylemekten mi korkacağım? Ama bu millet korkak. Millet korkak. Yolda giderken üç kişi tükürse ona, sokağa çıkamaz o. Ama bu millet korkak. Millet dinini kaybetmiş. Altı parmakta kırıta kırıta giden bir eşcinseli görünce herkes bakacağım diye uğraşıyor. Be namussuz adamlar, memlekette kadın mı bitti? Memlekette kadın mı bitti? O kırdıra kırdıra gidiyor, bütün herkesin de ağzının suyu akıyor. Sen ondan tiksinmiyorsan, sen bir eşcinseli gördüğünde ondan tiksinmiyorsan imanını sorgula. İmanını sorgula. Bir erkek olarak böyle yavşıyorsan ona bakarken imanını sorgula. Mahkeme koridorunda yürüyor, yavşıyor millet. O da havalı havalı yürüyor. İmanını sorgula ona yavşadığında. Mahkemeye vereceklermiş. Gidin verin dedim. Siz de gelin. Mahkemede yüzünüze tüküreyim orada dedim. Korkacağım mı? Kınıyormuş, kınasın. Sema ediyormuşuz, kınıyormuş. Kınasın, gelsin yüzüme söylesin. Klavyenin başında kınamak kolay. Diyorum sen gelir bunun yüzüme söyleyebilir misin? Sende o cesaret var mı? Sende o yiğitlik, o delikanlılık var mı sende? Yok. Sonra mahkeme verince vallahi billahi telefonumu başkası aldı da. Yok telefonum benim başkasına. Ulan yiğit ol, delikanlı ol. Ben sana hakaret ettim de.
Birisi kaldırmış. Benim telefonum de dedim dost doğru konuş. De ki, yiğitçe de ki ben hakaret ettim kardeşim. Durdu. Ben şimdi sana dedim ana, avrat, diş, tırnak sövsem, yüzüne sövsem, bir yıl geçse üzerinden ben sövdüm kardeşim sana. Gel alnı çatımdan vur bir kurşun. Derim dedim. Hadi sen de benim yüzüme söyle. Ses yok. Adam İstanbul'dan gelmiş, benim benden daha boylu. Ondan sonra işte böyle de şöyle de filan. Kulağına eğildim. Yattığın yataktan alırım seni dedim. Hele baktı. Yattığın yataktan alırım, karının haberi olmaz dedim. Ama dedim bu dervişlik benim boynumu büküyor. Ben dedim sana ana avrat diş tırnak sövsem sövdüm derim sana dedim. Tık yok. Ne eğilip bükülüyorsun? Boyundan posundan utan dedim. Boyundan posundan utan dedim. Ulan bu boyla bu postan eğilip bükülüyorsan adam değilsin sen dedim. Yere git lan dedim. Seninle anlaşsam ne olacak, anlaşmasam ne olacak? Affettim adam adam olmalı dedim. Affettim adam adam olmalı dedim. Affettim adam adam değilse onu affetmek de zulüm çünkü dedim. Sen affedilecek bir adam değilsin dedim. Sen affedilecek bir adam. Affedilecek insan insandır. Yiğittir, delikanlıdır. Der ki ya ben bunu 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 yaptım. Arkadaş hata yaptım. Yanlış yaptım. Eksik davrandım. Senden özür diliyorum. Senden helallik diliyorum. Benim yaptığım şey kurşunluk mesele. Al, ver ağzına, koy masaya. Al kardeşim ben hazırım, alnı çatıma çak benim de. Evet. Evet. Bir insanın şerefiyle oynamak kurşunluk bir meseledir. Birinin şerefiyle oynamak kurşunluktur. Oynama kimsenin şerefinle. Oynadın mı birisinin şerefinden? Evet. Al makineyi beline, git karşısına, ver ağzına, otur. Kardeşim ben senin şerefinle oynadım. Bunun karşılığı kurşundur. Bir insanın namusu var ya, namusu yoksa neyi var insanın? Sorarım size. Bir insanın namusundan daha kıymetli nesi var? Bir insanın iman ettiği Kur'an ve sünnetten daha kıymetli nesi var? Bir insanın namusundan, şerefinden daha kıymetli bu dünyada nesi var? Bitti ya. Bitti bu kadar bakın. Bütün kelimelerin durduğu yer. Kınacakmış varsın kınasın. Çok. Gelsin yüzüme söylesin.
Ne güzel söylemiş. İslam'da helallar ve haramlar. Ne diyor? Diyor ki damgalanmış onun bunun çocukları insanların arkasından laf dolaştırır. Ben söylemiyorum. Bu Mustafa Özbağ sözü değil. Helallar ve haramlar. Hatemi'nin. Ne diyor? Nemmamlıkla alakalı bahis. Aç oku. Diyor ki insanların arkasından laf dolaştıranlar. Damgalanmış onun bunun çocuklarıdır. Yani onların onların damarları bozuktur. Annesi babası belli olabilir. Geldi, damarı bozuk. Damar bozukluğu çok sıkıntılıdır. Bir kimsenin damarı bozuksa ondan her türlü cımbıldaklığı bekle. Damarı bozuk çünkü. Oturur klavyenin başında ana buna hakaret eder. Damarı bozuk, sütü bozuk. Tabii ondan sonra şikayet edersin veya da mahkemeye verirsin. Vallahi da billahi da ben yapmadım. Ulan senin damarın bozuk zaten. Senden başka bir şey beklenmez o. Sen onu diyeceksin. Yok çocuğum telefonun eline geçmiş, çocuğun eline. Ulan bizde de çocuk var. Bizim bizim çocuklarda da telefon var. Ulan neden yapmıyor bizim? Birisi demiş ben hafızım. E imamım. E benim oğlum da hafızlık çalışıyor. E işte yazmış. Dedim ya sen hafızsın. Senin oğlun da hafızlık çalışıyor. Oğlun bu hakareti yapıyor. Öyle mi dedim? Evet dedi. Benden şey mi? Dedim hafızlığını sorgula, imanını sorgula, İslam'ını sorgula, çocuğunun da imanını, İslam'ını sorgula. Bu kaldı. Bunları sorgula. Hafız bir kimsenin oğlu bunu yapıyorsa, hafızlık çalışan bir çocuk bunu yapıyorsa, din sizin nerenizde dedim ya. E şimdi kınıyor beni. Oradan tanıyan birisi demiş ya öyle bir insan değil o demiş. Sen neden böyle söylüyorsun hocam demiş. Yok ya demiş biz demiş biliyoruz demiş. Kimin ne olduğunu filan demiş. Geldi ya dedi filanca imam böyle böyle nerede adını bilmiyorum dedim. Adını söyle. Adını söyledi. O an dedim kaç tane imamla problem oldu? Bir, iki, üç, dört tane. Nerede dedim filanca. Ha tamam tanıyorum. Hafız. Hafız. Ha, oğlu da hafız. Ha, tan dedim tamam tanıyorum. Böyle böyle oldu mesele dedim. Bak şimdi. O imamın sütü temiz olsa beni başkalarına kötülemeye kalkar mı? Kalkmaz. Kendi kendine şunu der. Ben bir yanlış yaptım. Benim veya oğlum yanlış yaptı. Tövbe edelim de Allah bizi affetsin der. Öyle demiyor.
Laf değizdiriyor. Dedim söyle gelsin yüzüme söylesin. Ama söyleyemezler dedim. Gıybetçiler, dedikoducular söyleyemezler. Laf gezdirenler söyleyemezler. Bir insanın karşısına çıkıp konuşamazlar. Bir kimse bir kimsenin karşısına çıkıp konuşamıyorsa yanında taşıma onu. Onu adam deyip de değer de verme. Bak net konuşuyorum. Adam olarak da değer verme. Terbiye etsin kendini, inşallah kemale erer. O zaman görüşürsün.